Aft nedir biliyor musunuz?
Evet biliyorum. Ağızda çıkan yara. Büyük ihtimalle gıdalardan olabilir.
Ee, bilmiyorum.
Aft, stres, gıda alerjisi, adet dönemi, hormonal değişimler, bağışıklık sistemi problemleri ya da enfeksiyonlar sebebiyle oluşabiliyor. Daha önce sizin başınıza geldi mi?
Evet, benim çocuklarımda çok olur. Yani enfeksiyon ağız içi yarası diyoruz.
Ağızda çıkan yaraya aft denir. Yani muhtemelen ufak bir yaralanma akabinde oluşabilir.
İlk defa duyuyorum, bilmiyorum.
Aft ağızda oluşan ağrılı yaralara deniyor. Sizce oluşma nedenleri ne olabilir?
Temizlikle alakalıdır bence yani. Hijyenik problemlerden dolayı.
Stres, gıda alerjisi, hormonal değişimler, vitamin veya mineral eksikliği, enfeksiyonlar sebep olabiliyor.
Yani onların tamamı da neden olabilir, evet.
Ağızda olan bir yara böyle, yani kanamıyor ama açık bir yara ve acı verir yani.
Sizin daha önce başınıza geldi mi?
Ceviz yediğimde veyahut da böyle asidi çok olan ürünler yiyince onlar bana aft yapabiliyor yani.
Yani neden olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Kaç defa geçirmiştim daha önce. Doktor tavsiyesiyle bir sprey kullanmıştım. Kısa sürede geçirmişti.
Aft, stres, gıda alerjisi, adet dönemi, hormonal değişimler, bağışıklık sistemi problemi, vitamin veya mineral eksikliği ya da enfeksiyon sebebiyle oluşabiliyor.
Anladım. Ee, Bilmiyordum. Teşekkür ederim bu bilgiler için.
Stres ve bağışıklık sistemi problemleri afta neden olabilmektedir. Aft, bulaşıcı bir hastalık değildir. Vitamin veya mineral eksikliği, viral enfeksiyon, protez, kırık diş ve benzeri kaynaklı travma, yanlış ağız hijyeni uygulamaları ve gıda alerjisi de afta neden olabilir. Yılda üç defadan fazla görüldüğünde doktorunuza danışmanızı tavsiye ederiz. Abfen ailesi olarak sağlıklı günler dileriz.